Dedik ki ana ham maddemiz kakao. Bitter acı bir çikolata olmak zorunda değil. Beyaz çikolata hileye biraz daha açık bir konu. Çikolata ambalajlarının da üzerine böyle güğümle süt döküldüğünü falan görürüz ya. O büyük bir yanılgı. Kakao yağı çok kıymetli bir yağ. Özellikle biz kadınlar için. Fındığın yağı hep bir yasaklı bir şekerleme olarak adledilmiş durumunda. Aslında sürülebilir bir çikolata için ilave yağ eklemenize gerek yok. Fındığın kendi yağı yeterli olacaktır. Kavrulmuş fındığımız var, kavrulmuş kakao çekirdeği parçacıklarımız var, organik Hindistan cevizi şekerimiz var.
Ve içinde bol fındık olsun istiyoruz. yüzde üç beş fındık içeren şeye biz Aroha Çikolata'da fındık kreması demiyoruz.
Fındık kreması demeyiz. <laughs> Sürülebilir çikolatanın doğuşu aslında Janduja dediğimiz bir ürüne dayanıyor. Janduja, Napolyon döneminde İtalya'ya uygulanan ambargolar sonucunda İtalya'da kakao bulunamamasının sonucunda çikolatayı çoğaltmak için içerisine ülkede en çok bulunan bir malzeme olan ve kakaoya yağ oranı bakımından benzer olduğu için çikolatanın fındıkla çoğaltılmasıyla doğuyor. Burada fındık ezmesinin oranı yüzde kırklarda. Daha sonra bu fındık ezmesi oranını arttırarak sürülebilir çikolata dediğimiz forma ulaşıyoruz. Bugünkü markette satılan sürülebilir çikolataların ilk formu bu şekilde ortaya çıkıyor. Fındık yaklaşık yüzde elli yüzde altmış yağ içeren bir ürün. Kakao da aynı şekilde. Aslında sürülebilir bir çikolata için ilave yağ eklemenize gerek yok. Yani fındığın kendi yağı yeterli miktarda fındık kullanıldığında yeterli olacaktır. Daha sonrasında endüstride ilerledikçe ya da işte ürünün daha çok arttırılması gerektikçe bunun içerisine sıvı yağlar, bugün işte palm yağı, pamuk yağı gibi ürünler de ilave edilerek fındık oranı minimumda, şu an piyasada bulunan yüzde dörde kadar inen fındık oranları görüyoruz. Bitkisel yağlar ve şekerlerden oluşan, kakao oranı da eser miktarda bulunan bir sürülebilir çikolata elde edilmiş oluyor aslında. Palm yağı sağlık örgütleri tarafından insan sağlığına zararlı bir ürün olarak belirtiliyor. Bunun sebebi de rafine edilme biçimi, kanserojen maddelerin oluşmasına sebep olması. Yani daha yüksek ısılara dayanıklı bir yağ. İkincisi daha uygun fiyatlı, daha ucuz bir yağ. Artık marketteki birçok ürünün içerisinde, yani bisküvisinden kekine, salçasından peynirine, birçok şeyin içerisinde artık palm yağını görüyoruz. Bu da aslında üretebildiğimizden çok daha fazla palm yağına ihtiyaca sebep oluyor. Bildiğiniz gibi bu palm yağı palm ağaçlarından elde edilen bir yağ. Tropikal ormanlarda yetişiyor ve tüketime yetişebilmek için daha fazla üretim yapmak gerekiyor ve böyle olunca da yağmur ormanları tahrip edilip onlar yerine palmiye çiftlikleri kurulmaya başlıyor. Bir, oradaki doğal habitatı değiştirmiş oluyorsunuz. Oradaki orada yaşayan canlıları yok etmiş oluyorsunuz. Onların soyları tehlikeye girmiş oluyor. İkincisi de zaten dünyanın ihtiyacı olan yağmur ormanlarını yok etmiş oluyorsunuz.
Fındığın yağı hep bir yasaklı bir şekerleme olarak adledilmiş durumunda. Hazırlanmasında kullanılan bir ürün olarak düşünürseniz, farkındaysanız işte sürülebilir çikolata, yani margarin sürer gibi ekmeğin üzerine sürülür. Ancak bunu evde yapmak istediğinizde ya da bizim gibi butik üreticilerin yaptıklarında, bu palm yağı gibi içerikleri kullanmayan üreticilerin yaptıklarında daha akışkan formdadır. Bunun sebebi de içerisinde doyurulmuş yağ ya da işte palm yağının bulunmamasıdır. Hani bilinen marka gibi olsun, o kıvamda olsun ama katkısız olsun ne yazık ki çok mümkün değil. Katkısız sürülebilir çikolata biraz daha akışkan formdadır. Bekledikçe yağ üzerine birikir. Aynı şey tahin gibi düşünebiliriz bunu. Tahinde de biliyorsunuz ki evimizde koyduğumuz zaman üzerinde bir yağ birikir. Bu doğal bir şeydir. İçerisinde herhangi bir kıvam verici bulunmadığının ya da doyurulmuş bir yağ bulunmadığının göstergesidir. Doğal içerikli bir fındık kreması bekledikçe üzerinde yağ birikir. Orada da ne yaparız? Güzelce karıştırarak eski kıvamına gelmesini sağlayabiliriz. Çikolatalı fındık kremamız için ham maddelerimizi önümüze aldık.
bir kilogram ürünümüz için kullanacağımız malzemeler
Kavrulmuş fındığımız var, kavrulmuş kakao çekirdeği parçacıklarımız var, organik Hindistan cevizi şekerimiz var.
ve içinde bol fındık olsun istiyoruz. En az yüzde altmış olsun derim ben. yüzde yirmi beş şeker kullanalım. Şekeri az tutalım. Normalde pazardaki fındık kremalarında en az yüzde elli şeker olur ama biz onu yarı yarıya düşürelim. yüzde yirmi beş şeker kullanalım. Hem de organik sertifikalı Hindistan cevizi şekeri kullanalım. Geri kalanını da kakao çekirdeği koyalım. yüzde üç beş fındık içeren şeye biz Aroha Çikolata'da fındık kreması demiyoruz.
Fındık kreması demeyiz. <laughs>
bir kilogramlık üründe altı yüz gram fındık olacak, iki yüz elli gram Hindistan cevizi şekeri olacak, yüz elli gram da kakao çekirdeği olacak.
Bitter deyince aslında yüzde otuz beşin üzerinde kakao ürünü içeren bir çikolata anlamalıyız. Bitter acı bir çikolata olmak zorunda değil. Kodekste de diyor ki yüzde otuz beş kakao ürünleri içermesi gerekiyor. Şimdi kakao ürünü ne demek? Kakao kitlesi veya kakao yağı veya kakao tozu. Kakao ürünlerinin bileşenlerinin toplamı yüzde otuz beş olmalı. Geri kalanı ne? Şeker. yüzde yetmiş bitter bir çikolatada otuz gram şeker var demek. Bu da yaklaşık on iki adet kesme şekere denk geliyor. Şimdi bizde şey vardır. Ben bitter çikolata yiyorum, sağlıklı ürün yiyorum. yüzde elli bitter bir çikolatayı düşünün. yüzde ellisi kakao ürünlerinden oluşuyorsa yüzde ellisi de şekerden oluşuyor demektir. Yani aslında hani bitter çikolata yiyorum demek yeterli değil. Orada önerilen genellikle yüzde yetmişin üzeridir. yüzde yüze kadar ulaşan çeşitleri mevcut. Sütlü çikolata dediğimizde yine kakao bileşenleri ve şekere ilave olarak süt tozunun ilave edilmesinden bahsedebiliriz. Burada genel olarak bir yanılgı var. Sütlü çikolata dediğimizde içine süt eklendiği hakkında. Hayır, çikolatanın içerisinde rutubet içeren herhangi bir bileşen bulunamaz. O nedenle de sütün kurutulmuş hali olan süt tozuyla çikolata yapılır. Bütün çikolatalar için bu geçerlidir. Çikolata ambalajlarında üzerine böyle güğümle süt döküldüğünü falan görürüz ya, o büyük bir yanılgı. Hayır, sütlü çikolata süt tozuyla yapılan yine kakao bileşenleri ve şekerden oluşan bir üründür.
Çikolata yerken istediğimiz şey kakao oranının yüksek olması. Yani bu sütlü çikolata sevebilirsiniz. yüzde elli kakao içeren sütlü çikolata da var. Mesela bizimkinde yüzde elli kakao vardır. yüzde yirmi beş süt tozu, yüzde yirmi beş de şeker vardır. yüzde yetmiş bitter çikolatadan daha az şeker içerir oldu. Sütlü çikolata seviyor olabilirsiniz. Yine kakao oranını mümkün olduğunca yüksekte, şeker oranını minimumda tutacak şekilde sütlü çikolata tercihinizi yapabilirsiniz. Sütlü çikolatada bazen bakarsınız böyle uzun uzadıya içerikler, süt yağı ilave edilmesi, peynir altı suyu tozu ilave edilmesi, tereyağı ilave edilmesi gibi, yani ürünün kendi doğasının dışında bileşenlerle aslında upuzun bir içerik listesine ulaşmış oluyoruz. Kaçınmak istediğimiz şey bu. Sütlü bir çikolata için ihtiyacımız olan malzeme çok basit. Kakao, süt tozu ve şeker. Beyaz çikolata çokça tartışmaya sebep olmuş bir konu. Beyaz çikolata çikolata değildir diyenler ve çikolatadır diyenler. Dedik ki ana ham maddemiz kakao. Bir kısım diyor ki beyaz çikolata içerisinde kakao bulunmadığı için çikolata değildir. Aslında beyaz çikolata ana ham madde olarak kakao yağından oluşur. Kakao oranı derken de sadece kakao kitlesi diyemeyiz, sadece kakao yağı diyemeyiz, sadece kakao tozu diyemeyiz. Tüm bu bileşenlerin toplamı kakao miktarımızı belirliyor. Aslında beyaz çikolatada ana ham maddemiz kakao yağı olduğuna göre beyaz çikolata bir çikolatadır. <laughs> Güzel haber. <laughs> Beyaz çikolata hileye biraz daha açık bir konu. Kakao yağı, süt tozu ve şeker. Şimdi beyaz çikolatanın oluşması gereken üç içerik. Ancak burada kakao yağı dışında bitkisel yağlar ilave edildiğinde işin rengi değişiyor. Palm yağıdır, bitkisel yağlardır ilave edildiğinde hani hep savunduğumuz şey var ya, kakao zararlı değildir diye, bu sefer onu yıkmış oluyoruz. Çünkü aslında yani gerçek anlamda bir çikolata değil, kakao ürünü değil, bitkisel yağlar ve şekerden oluşan kötü bir ürün yemiş oluyoruz. Ne zaman ki teknoloji ilerliyor ve kakao çekirdeğinin içerisinden o yağı ayrıştırmayı başarabiliyoruz, kozmetik ürünlerinde sıkça kullanılmaya başlıyor. Kakao yağı çok kıymetli bir yağ. Özellikle biz kadınlar için cilt çatlaklarına iyi gelen, E vitamini açısından çok zengin. Böyle olunca da çikolatanın içerisinden ana bileşenlerinden biri olan kakao yağını almış olduk. Bunun yerine de bir şey ilave etmemiz lazım. Ne ilave edebiliriz? Diyorlar ki sütün içerisinde de yağ var. <laughs> Süt ürünleri eklenerek çikolatanın o içerisindeki yağ dengesini bozmadan kakao yağını içerisinden almış oluyorlar. Sütlü çikolata böyle ortaya çıkıyor aslında. Endüstriyel çikolatalarda neredeyse tamamında lesitin dediğimiz bir madde var. Emülsifiyer, emülgatör, lesitin, ayçiçek lesitini ya da soya lesitini sıkça kullanılır. Bir üreticinin işini kolaylaştırır lesitin. Bazen akışkanlığını, bazen kıvam arttırmak amaçlı kullanılır. İkincisi ürünün raf ömrünü uzatır. Biz peki nasıl yapıyoruz? Yani bu lesitini kullanmadan nasıl yapıyoruz? Eğer ki doğru biçimde ham madde seçimi ve uygulaması yapılırsa, doğru biçimde işlenirse aslında lesitin çok da ihtiyacımız olan bir ürün değildir.
Şimdi şeker dediğimizde direkt olarak şekerin tek bir formunu düşünemeyiz. Birçok formu var. Yani tatlandırıcılar grubu da diyebiliriz buna. Pancar şekeri, yani normal bugün evde de kullandığımız sofra şekeri kullanılabilir. Alternatif şekerler vardır, işte Hindistan cevizi şekeri olabilir, buna şeker kamışı şekeri olabilir. Bir de tatlandırıcı grupları var. İşte stevia, maltitoldür, erititoldür, birçok farklı beslenme biçimine göre farklı tatlandırıcı grupları var. Biz bunun dışında doğal şeker dediğimiz işte hurmadan faydalanıyoruz, baldan faydalanıyoruz. Bunlarla da çikolatamızın tatlılığını sağlamış oluyoruz. Etikette nelere dikkat etmeliyiz kısmı var ya, evet şeker ama bu şekerin kaynağını nereden alıyorum? O da çok önemli. Bean to bar çikolata da aslında yapabileceklerimizin sınırı yok. Hem lezzeti açısından hem de sağlığa faydaları açısından çok sevdiğimiz çikolatayı fonksiyonel ürünlerle de birleştirerek bunun faydasını maksimize edebiliriz. Örneğin şu anda kolajen çok moda. İnsanların işte cilt bakımları için, tırnakları, saç bakımları için tüketilmesi önerilen bir gıda takviyesi. Aslında kolajenli çikolata dediğimiz şey normal kakao ve işte tatlandırıcıyla hazırladığımız çikolatanın içerisinde kolajen takviyesinin eklenmesi ile oluşuyor. Proteinli çikolatada da ne yapıyoruz? Çikolatamızı hazırlarken içerisine protein tozu ilave ederek protein oranı arttırılmış çikolatalar hazırlamış oluyoruz. Özellikle süt alerjisi olanlara ya da vegan beslenenler için Hindistan cevizi sütü kullandığımız bir ürün var, örnek veriyorum. İşte yulaf sütü kullandığımız bir ürün var. Alternatif sütlerle de yine sütlü çikolata, o sevdiğimiz, bizim damak zevkimize en yakın olan sütlü çikolata tadını alternatif süt ürünleriyle de hazırlayabiliyoruz. Mesela tuzlu çikolata. Normalde yan yana çok birbirine yakıştıramadığımız şeyleri de deneme ve tecrübe etme fırsatımız oluyor. Tuz ve çikolata, işte acı biber ve çikolata. Fikir olarak ters gelebilir ancak aslında birbiriyle oldukça yakışan ürünler. Tavsiye edilir. <laughs>